Sizleri şahsım ve yönetim kurulum adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sizlere çok ihtiyacımız var. Siz bizim ulusumuzun, vatanımızın teminatısınız. Sizler bu ülkeye sahip olacak gençlerimizsiniz. Ülkemizin varlığında ve devamında sizlerin rolü çok büyük. Size verilen bu eğitimler çok önemli. Biz organize sanayi bölgeleri bugün Türkiye'nin üretim sahalarında üretimine en büyük destek veren bölgeler oldu. dört yüz üç tane şu an O S B'miz var Türkiye'de. Mersin'de on tane. Her geçen gün fabrika sayımız artıyor. Üretime sıkı sıkı sarılıyoruz. Üretimle ayakta tuttuğumuz ülkemizin üretim fabrikalarını durdurmamak adına sanayicilerimize, çalışanlarımıza elimizden gelen her türlü desteği vermek zorundayız, vermeliyiz.
İşte güç budur.